Düzce'ye gelen Orgeneral Arif Çetin ilk olarak Düzce Valisi Cevdet Atay'ı makamında ziyaret etti. Burada Jandarma Alay Komutanlığı'nın gerçekleştirdiği faaliyetler hakkında bilgilendirmelerin yapılmasının ardından Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin şeref defterini imzalayarak Vali Atay'a plaket takdim etti. Orgeneral Çetin daha sonra jandarmanın sorumluluk alanlarında inceleme yapmak üzere saha ziyaretlerine başladı. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından organize edilen toplu sünnet şöleni büyük bir coşku ile gerçekleştirildi. Vatandaşların da büyük ilgi gösterdiği şölende Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün yanı sıra Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin ve Düzce Valisi Cevdet Atay da çocukları yalnız bırakmadı. 130 çocuk ve aileleri için düzenlenen şölen, Düzce Belediyesi önünde toplanılmasının ardından İstanbul Caddesi üzerinde faytonlar ve gezi treniyle yapılan kortejle başladı. Anıt Park alanında sona eren kortejin ardından Melensu Park tesislerine hareket edildi.
Benden korkuyorsan ben gidiyorum.
Efendim?
Şu anda kendim uçağa binmiş gibi hissediyorum.
İllallahu Allahu Ekber. Ekber ve lillahil hamd. Allah'ım.
Mehmetçikleri, geleceğin teğmenleri, geleceğin yüzbaşıları, orgeneralleri şöyle bir bakıyor.
Yaklaşık 130 gencimiz var şu anda sünnet olan. Bunların sevincini paylaştınız. Hepinize şükranlarımı arz ediyorum, saygılarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet.
Kaza TEM Otoyolu Ankara istikameti Gölyaka gişeleri mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametinden Ankara istikametine seyreden SD idaresindeki 06 CGT 081 plakalı tıra aynı istikamette seyreden Hakan Gürsoy'un kullandığı 34 ELA 907 plakalı kamyon arkadan çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle kamyonun şoför mahalli kağıt gibi ezildi. Şoför mahallinde sıkışan sürücü Hakan Gürsoy olay yerinde feci şekilde can verdi. Sıkışan sürücünün cansız bedenini çıkartmak için Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yaklaşık 2 saat yoğun çalışma yaptı. Uzun uğraşlar sonucunda iki aracın ayrılmasıyla sürücü Gürsoy'un cansız bedeni kağıt gibi ezilerek hurdaya dönen kamyondan çıkartılabildi. Kazaya müdahale etmek için olay yerine gelen trafik ekipleri de kamyonun ezilerek hurdaya dönen kupasını görünce inanamadı. Ekipler kamyonun ve tırın dorsesinde kazanın oluş şeklini anlayabilmek için uzun süre inceleme yapmak zorunda kaldı. Kaza nedeniyle otoyolda trafik tek şeritten verilirken araçların yoldan kaldırılmasının ardından trafik normale döndü. Hayatını kaybeden sürücü Hakan Gürsoy'un cesedi ise otopsisi yapılmak üzere Düzce Üniversitesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Olay Sarayeri Mahallesi'nde meydana geldi. Akşam saatlerinde Belen Çayı'nda ağ ile balık tutan Turgay Taşkın, ağın derede takılmasıyla ağını kurtarmak için dereye girdi. Ancak serpme adı verilen ağa dolanan Turgay Taşkın derede boğuldu. Taşkın'ı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine Düzce Belediyesi, İtfaiye Müdürlüğü ekipleri ve sağlık ekipleri yönlendirildi. İtfaiye ekiplerinin dereden çıkarttığı Turgay Taşkın, sağlık ekiplerinin yaptığı müdahalenin ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen Turgay Taşkın hayatını kaybetti. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Olay Menteşe ilçesine bağlı Çakmak Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Denizli-Muğla karayolunda seyir halinde olan minibüs, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu beton bariyere çarptı. Kaza sonrası 112 acil çağrı merkezine bilgi verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri kazada Çetin Gökçe ve Yakup Gökçe'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan Yusuf Gökçe ile Mehmet Gökçe ise sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza D010 Akçakoca Karayolu Ketmenli Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücülerin isimleri henüz öğrenilemeyen 06 FE 4960 plakalı otomobil ile 54 AGG 135 plakalı otomobil kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen trafik kazasında 3 kişi yaralandı. Olayın haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. 06 FE 4960 plakalı otomobil içerisinde sıkışan sürücü, bölgeye ulaşan Akçakoca itfaiye ekiplerince sıkıştığı yerden kurtarıldı. Yaralılar sağlık ekiplerince gerçekleştirilen ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırılırken polis kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Tarımsal Kalkınma Merkezi projesi kapsamında organik tarım çalışmalarının gerçekleştirildiği FÜPAŞ arazisinde Düzce Üniversitesi ile Çakırlar Ortaokulu tarafından ortaklaşa hazırlanan 4004 Doğayı Takip Et, Gör, Yaşa, Hisset projesi kapsamında 60 kişilik ortaokul öğrencisini ağırladı. Programda Düzce Vali Yardımcısı Yakup Tatoğlu, Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Günden ile İl Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç'ın yanı sıra öğrenci ve proje yöneticileri de hazır bulundu.
Evet, yağ gelmeye başladı.
Ya geldim bit kapatalım.
Kapatalım.
Tamam. Abi.
Evet, bak görüyorsunuz yağını çıkardık. Yani modern bir tesis kurduk.
Bugünün hatırası herkes.
Haber. Hadi bakalım şuraya gelin şöyle. Evet, benim adım Faruk. Faruk Özlü senin? Ali. Ali İhsan. Sayın Valim, değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu projeyi bana Hasan Bey açtığında ben hemen desteklerim dedim. Asla hani ikiletmedim, hemen desteklerim dedim. Çünkü bizim amaçlarımız da bu proje örtüşüyordu. Biz geçen sene burada tıbbi aromatik bitkiler ektik. Kekik otu, biberiye ve adaçayı ektik. Onun hasadını da yaptık. Geçen sene ektik, bu sene hasadını yaptık. Bu masada gördüğümüz ürünler geçen sene ekilen, geçen sene yapılan işlemin sonucudur.
Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığı'nda gerçekleşen Eylül ayı ikinci birleşiminde bir önceki meclis toplantısında komisyonlara havale edilen gündem maddelerinin görüşüldüğü toplantıda Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen gündem maddeleri oy çokluğuyla kabul edilirken imar plan değişikliklerine yönelik maddelerle ilgili meclis üyelerine bilgi verildi. İmar Komisyonu'na havale edilen 5 yıllık imar plan programı, tahsis değişiklikleri, diğer gündem maddeleri de meclis üyeleri tarafından görüşülerek karara bağlandı. 2022-2023 eğitim öğretim yılı 12 Eylül Pazartesi günü başlıyor. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu'nun talimatıyla belediyeye bağlı ekipler ilçe merkezindeki okullarda bahçe düzenlemesi ve su ile yıkama çalışması yaptı. Başkan Koloğlu 2022-2023 eğitim ve öğretim yılına başlayacak evlatlarımıza temiz bir alan sağlıyoruz. Çalışma arkadaşlarımız yoğun bir mesai ile okullarda çalışma yaptı. Çocuklarımızın da okullarını temiz tutacaklarına inancımız tam. Bütün öğrencilerimize yeni eğitim ve öğretim yılında başarılar diliyorum dedi.
Bolu'da cezaevi önünde af çağrısını yenileyen Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Yunanistan konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da desteğini belirterek bizim iç politikada farklılıklarımız olabilir ama toprağımız ve bayrağımız söz konusu olduğu zaman Cumhurbaşkanımız ve devletimizin yanında her zaman yer alırız dedi.
Siyasi bir talep değil, af talebimiz tamamen vicdani bir taleptir. Toplumsal barış için, kardeşlik hukuku için affet Türkiye'm diyorum. Anneler için, babalar için affet Türkiye'm. Şu anda cezaevlerinde çocuklar var, binlerce çocuk var, daha yaşamla buluşamadı. Şu anda cezaevlerinde babalar var, anneler var, çocuklarına kavuşamadı. O nedenle annelerin çocuklarına kavuşması için affet Türkiye'm. Babaların çocuklarına kavuşması için affet Türkiye'm. Anneannelerin, babaannelerin çocuklarına, evlatlarına kavuşması için affet Türkiye'm. Türkiye Değişim Partisi olarak ulusal politikalarda, dış politikada her zaman devletimizin yanındayız. O nedenle Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir gece Yunanistan'a bir gece ansızız gelebiliriz lafı son derece değerlidir ve son derece önemlidir. Yunanistan Avrupa'nın şımarık çocuğu, Yunanistan Amerika'nın şımarık çocuğu. Bir kez daha Yunanistan bilsin ki bizim iç politikada farklılıklarımız olabilir. Ama toprağımız ve bayrağımız söz konusu olduğu zaman Cumhurbaşkanımızın ve devletimizin yanında her zaman yer alırız. Sayın Miçotakis, Amerika'ya güvenme, şunu unutma, ayıdan post, Amerika'dan dost olmaz.
Boşanmak üzere olduğu eşini defalarca bıçaklayarak ağır yaralayan cani kocanın yaşattığı dehşet anlarına ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. İki çocuk sahibi olan kadını bıçak darbeleriyle ağır yaraladıktan sonra bölgeye gelen polis ekiplerinin ikazı neticesinde duran ve gözaltına alınan cani kocanın "ben ihanet etmedim" sözlerini tekrarladığı anlar kameralara yansıdı. Görüntüde vatandaşların yaşanan olaya tepkisiyle polis ekiplerinin şüpheliyi gözaltına aldığı anlar yer aldı.
Allah belanı versin geri zekalı köpek! Allah belanı versin!
Dur bırak. İhanet ben etmedim. Ben ihanet etmedim. Tam bırak. Ben ihanet etmedim. Çök, çök, çök. Çök. Çök.
Sen dolar öldürsenize şunu.
Ya bırak.
Öldürsenize. Kadını öldürmek bu kadar kolay.
Ya bir dakika dur ya.
Ne demek bu ya? Ne hal oldu şimdi?
Abi kelepçe sen.
Hadi abi hadi.
Ambulans çağırdın mı?
Abi bir tampon yapalım, tampon. Ölecek ya. Hayır, çıkın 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 böyle gelin. Geri zekalı köpek.
Kubilay. Kadın nerede? Kadını bıçakladı, kadın içeri gitti işte.
Akçakoca İlçe Tarım Müdürlüğü Su Ürünleri Kontrol Ekipleri ve Düzce Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı ekipleriyle birlikte 1 Eylül itibariyle balık avcılığı sezonunun başlaması ile avcılık faaliyetlerinin kontrolü için denetim gerçekleştirildi. Denetimde balıkların boylarına bakıldı, ölçüm yapıldı.